Merhabalar. Evet. Biraz karın çalışacağız. Karın bölgemizi birazcık yakacağız. <laughs> Evet. Şimdi geldim. Bunu kürek kemiklerimin biraz aşağısına doğru koydum. Şimdi ayaklarımı yere güzelce bastım. Ellerimle destekliyorum başımı ve nefes aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikide kal, uzat. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Gel ve bırak. Tekrardan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Gel uzat sağ bacağını. bir, yukarıdasın hala. iki, üç, çekmeye çalış. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Geldin diğeri. Uzattın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Uh. Evet. Birazcık tapping yapabiliriz diye düşünüyorum karın bölgemize. Evet. Ellerimi yerleştirdim böyle ama isterseniz e, bırakabilirsiniz de. Şimdi geldim. Ayaklarımı uzattım. E, tabletop pozisyonu gibi diyelim. Ama e, belimi ne böyle arch yapıyorum ne de çok aşağıya bastırıyorum. Böyleyken <laughs> konuşamadım. Evet. Natural bir pozisyonda diyeyim ve aktif bir karın. Çektim ve uzattım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve gel uzat. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizde kaldım. Ellerimi bacağımın dışına aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Aldım dışına. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve bıraktım. Uh! <laughs> Evet, çok küçük bir ara veriyoruz arkadaşlar. Evet, bacaklarımı uzattım. Şimdi twist yapacağım. Aa, sağ bacağımı çekerek başlayacağım. Sadece sağ bacağımı yapacağım şu an. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve diğeri. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Huh. Evet. <laughs> Bıraktık ve uzandık. Evet. Şöyle minik minik karnımızı rahatlattık. Evet. Nefes al ve ver. Ayaklarını, daha doğrusu topuklarını kalçana yaklaştır. Omuzlarını şöyle al ve göğsünü ittir. Ellerini yumruk yaptın aşağıda ve ittir. Geldin. Sağ bacağını aldın ve küçük bir twist yaptırdın. Ve geldin diğeri. Hmm. Evet arkadaşlar, çalışmamız burada sona ermiştir. Teşekkür ediyorum.